Evet arkadaşlar, geldik kana. Şimdi öncelikle kanın yapısını bir öğrenelim. Kanda ne var? Kanın görevleri var. Onlara bakalım arkadaşlar. Öncelikle kanı alıp bir santrifüj makinesine koydu, koyarsak eğer bu kan santrifüj edildiğinde iki kısımdan oluştuğunu göreceksiniz. Birinci kısım kanın sıvı kısmı olan plazma kısmıdır. Plazma kısmı kanın sıvı kısmıdır ve yüzde doksanı sudur arkadaşlar. Geriye kalan kan proteinleri, çeşitli maddeler, besinler bunlar ne yapar? Plazmada bulunur. Kanın büyük bir kısmını arkadaşlar kan hücreleri oluşturur. Bu kan hücreleri akyuvar ve alyuvarlardır. Zaten bizim kan hücrelerinin e, neredeyse tamamı alyuvardır. Çok az miktarda akyuvar ve kan pulcukları ne yapar? İçerir arkadaşlar. Bu durumda kanın plazma ve hücrelerden oluştuğunu söyledik. Peki kanın ne gibi görevleri var arkadaşlar? Kanın düzenleme, taşıma, savunma ve koruma görevleri var. Peki düzenleme görevini nasıl yapar arkadaşlar? Şimdi bildiğiniz gibi kanınızda bulunan proteinler ve çeşitli mineraller tampon görevi görür. Neye karşı? P H değişikliklerine karşı. Yani asit karşısında baz, baz karşısında asit gibi davranır ve böylelikle kanınızın P H dengesi sağlanmış olur arkadaşlar. Yine vücudun ozmotik dengesini düzenler. Yani vücudun su dengesini düzenliyor arkadaşlar. Yine mineral dengesinde, yani elektrolit dengesinde önemli rol oynuyor. Vücut sıcaklığının sabit tutulmasına yine kim görevlidir arkadaşlar? Kan görevlidir. Kanın taşıma görevi. Kan ne taşır? Bir kere kan akciğerlerden, yani solunum organından aldığı oksijeni dokulara götürür. Dokulardan aldığı karbondioksiti de yine akciğerlere ne yapacaktır? Götürecektir arkadaşlar. Metabolik atıklar. Örneğin nedir bunlar? Amonyaktır, sudur, karbondioksittir. Bunları deri, akciğer, böbrek gibi boşaltım organlarına ne yapacaktır? Taşıyacaktır. Yine sindirim sisteminde öğrenmiştiniz. İnce bağırsakta oluşan besin monomerleri yine kan aracılığıyla dokulara taşınır. Yine arkadaşlar hormonları hedef hücrelere kim taşıyor? Kan taşıyor. Peki kanın savunma ve koruma görevi nedir? Biliyorsunuz kanınızda akyuvar ve antikorlar var. Bu ikisi vücudunuzu yabancı maddelere karşı. Nedir bunlar? Virüstür, bakteridir, polendir, mantardır ya da nakledilmiş bir dokudur. Bunlara karşı ne yapacaktır? Savunacaktır. Yine kan yaralanma durumunda, kan kaybında pıhtılaşarak ne yapar? Kan kaybını sağlayarak vücudunuzu ne yapacaktır? Koruyacaktır arkadaşlar. Şimdi dedik ki plazma. Öncelikle plazma kanın sıvı kısmına verdiğimiz addır. Yani biz kanın sıvı kısmına ne diyoruz? Plazma diyoruz.
Az önce gördüğünüz sarı renkteydi. Bunun sebebi içerisinde ne vardı? Çözünmüş proteinler vardı arkadaşlar. Bunun plazmanın sarı renkte görünmesini sağlıyor. Peki plazmanızda ne var? Büyük oranda su var. Globulin, fibrinojen gibi proteinler var arkadaşlar. Albümin var. Bakın albümin ve e, globulin kanın ozmotik basıncının ayarlanmasında, fibrinojen pıhtılaşmada görevli. Bunun yanı sıra kanınızda hormon var, antikor var, e, atıklar var, yararlı maddeler var, mineraller var. Yine bunlar kanın plazmasında taşınıyor. Yani kan hücresiyle taşınan sadece alyuvar ve kar, e, alyuvarlarda oksijen ve karbondioksit taşınıyor. Geriye kalan her şey plazmada taşınıyor arkadaşlar. Şimdi plazmada bulunan maddeler. Örneğin su. Suyun plazmada ne gibi bir görevi olabilir arkadaşlar? Bir kere çözücü görevi var mı? Var. Artı taşıma görevi var mı? Var arkadaşlar. Yine sodyum bikarbonat, potasyum, kalsiyum, magnezyum bunlar ne yapıyor? P H değişimlerine karşı tampon görevi görüyor arkadaşlar. Yine albüm ve globulin kan ozmotik basıncını ne yapıyor? Düzenliyor arkadaşlar. Fibrinojen ve trombojen için ne dedik? Kanın neyini sağlıyor? Pıhtılaşmasını sağlıyor. Aslında burada kanın görevleri de ne yapıyor? Ortaya çıkmış oluyor. Heparin damar içinde pıhtılaşmayı engelliyor. Arkadaşlar aynı şekilde histamin de ne yapar? Kılcal damar geçirgenliğini arttırır. İmmünoglobulinler arkadaşlar bunlar müfredattan çıkarıldı ama globinden aklınıza kalsın. Bağışıklıkta görevli bunlar. Aslında ne oldu? Şimdi kanın görevleri de burada bir kez daha tekrar edilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi peki kanınızda ne taşınmaz arkadaşlar? Kanınızda depo polisakkaritler taşınmaz. Yani sizin kanınızda glikojen bulunmaz. Sizin kanınızda nişasta bulunmaz. Yani büyük moleküller ne yapmıyor? Kanda bulunmuyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra sizin kanınızda arkadaşlar A T P ve sindirim enzimi de bulunmaz. Bakın kanda sin-, e, enzim var ancak kanda sindirim enzimi ne, ne, nedir arkadaşlar? Yoktur. Şimdi şu görmüş olduğunuz albümündür, globülündür, fibrinojendir, trombojendir. Bunlar kan proteinleri ve kan proteinleri büyük oranda karaciğerde üretilir. Bu proteinler büyüktür. Karaciğerde üretildikten sonra egzositoz ile ne yapar? Kana verilir arkadaşlar.
Şimdi hepiniz hastalandığınızda serum yiyorsunuz. Peki serum e, ne, nereden elde ediliyor arkadaşlar? Kanın plazma kısmından elde ediliyor. Ama biz buna plazma demiyoruz. Ne diyoruz? Serum diyoruz. Bunun sebebi plazmada bulunan fibrinojen çıkarılıyor. Çünkü fibrinojen pıhtılaşmayı sağlayan bir madde. Bu pıhtılaşmaya sebep olabilir. Bu nedenle kişiye serum verilirken, daha doğrusu serum hazırlanırken kanın plazma kısmından fibrinojen çıkarılmıştır arkadaşlar. Evet. Kan plazmasının damar dışına çıkan kısmına da biz doku sıvısı adını vermiştik. Doku sıvısında arkadaşlar al yuvarlar bulunmuyor. Bunu da belirtelim. Geldik kan hücrelerine arkadaşlar. Sizin kan hücrelerinin büyük bir çoğunluğunu al yuvarlar oluşturuyor. Peki al yuvarların görevi nedir arkadaşlar? Al yuvarların tek görevi var, oksijen ve karbondioksit taşımaktır. Bunların başka bir görevi yok arkadaşlar. Vücudunuzda bir sürü akyuvar çeşidi var. Ama siz bunlardan sadece lenfositleri bileceksiniz. Sizin sorumlu olduğunuz kısım bu arkadaşlar. Peki akyuvarlar nerede görevli? Tabii ki savunma ve bağışıklıkta görevli arkadaşlar. Kan pulcukları bunlar arkadaşlar kanınızın pıhtılaşmasında görevli. Şimdi bu kan hücreleri ne yapacağız? Tek tek tanıyacağız arkadaşlar. Bunlardan ilki al yuvarlar. Arkadaşlar al yuvarlar pasif hareket eder. Yani bunlar hareket edemez arkadaşlar. Unutmayacaksınız, al yuvarlar oksijen ve karbondioksit taşır. Bakın besin monomeri veya enzim taşımaz. Al yuvarların taşıdığı tek şey nedir? Oksijen ve karbondioksittir arkadaşlar. Bunun dışında al yuvarlar çekirdek ve organel taşımaz. Yalnız bu e, memelilerin olgun al yuvarları için geçerli. Yani diğer hayvanların, örneğin kuşların, sürüngenlerin, balıkların, kurbağaların al yuvarları çekirdekli. Ama bizim al yuvarlarımız, memelilerin al yuvarlarında çekirdek ve organel bulunmaz. Bunun sebebi daha fazla oksijen ve karbondioksit taşımaktır arkadaşlar. Al yuvarlarınızda hemoglobin adını verdiğimiz bir molekül var. Bunu adınız gibi bileceksiniz. Bu hemoglobin arkadaşlar ne yapar? Bu hemoglobin oksijen ve karbondioksit taşır. As- asıl görevi budur. Ama bunun yanı sıra kana kırmızı rengini de verir arkadaşlar. Şimdi peki al yuvarlar nerede üretilir arkadaşlar? Al yuvarlar kırmızı kemik iliğinde üretilir. Hep böyle miydi? Hep böyle değildi arkadaşlar. Hamileliğin beşinci ayına kadar e, karaciğer ve dalak tarafından üretiliyordu. Ama daha sonra kırmızı kemik iliği bu üretimi gerçekleştirdi ve ömrünüzün sonuna kadar kırmızı kemik iliği ne yapıyor? Al yuvarları üretiyor arkadaşlar.
Dedik ki ilk olgunlaştıklarında çekirdekliydi ve organeliydi. Daha fazla oksijen taşımak için bunları kaybettiler arkadaşlar. Yine şunu bileceksiniz. Kemik iliğinde alveol üretimini sağlayan bir hormon var. Eritroprotein hormonu. Bu eritroprotein hormonu yüzde onluk kısmı karaciğerde, yüzde doksanlık kısmı nerede üretiliyor? Böbreklerde üretiliyor. Bu durumda böbrek yetmezliği çeken hastaların neden kansızlıkla da mücadele etmek zorunda kaldıklarını ne yaptınız? Anladınız arkadaşlar. Alyuvarlarla ilgili bunu bileceksiniz. Bir de arkadaşlar alyuvarların sayısı unutmayacaksınız. Bireyin yaşına, cinsiyetine ve deniz seviyesinden yüksekliğine göre ya da deniz seviyesine göre ne yapar? Kanınızdaki alyuvar sayısı değişir. Şimdi yükseklere çıkıldıkça arkadaşlar atmosfer basıncı azalır. Oksijen miktarı azalır. Şimdi atmosfer basıncı azaldı, oksijen miktarı azaldı, oksijenin kısmi basıncı da azalır. Dolayısıyla kanınızdaki karbondioksit miktarı ne yapacaktır? Artacaktır. Kanınızdaki karbondioksit artarsa ne olacaktır arkadaşlar? Kanın asitliği artacaktır. Kanın asitliği arttığı zaman pH düşecektir. Bu durumda hayatınız tehlikeye girecek. Ama endişelenmeyin. Omurilik soğanı hemen uyarılır. Omurilik soğanı da dolaşım sisteminin hızlanması için emir verir. Dolaşım sistemi hızlanır. Nefes alışverişiniz hızlanır. Sık sık nefes alışverirsiniz ama derin nefes alamazsınız. Çünkü yeterli miktarda oksijen yok zaten. Bu sıkıntıya sebep olacaktır. Şimdi bu tempoya kalp dayanamaz. Bu durumda ne olacaktır? Böbreklerden ve karaciğerlerden alyuvar üretimini sağlayan bir hormon vardı. Eritropoietin hormonu. Bu hormon salgılanacak. Bunun miktarı arttıkça kırmızı kemik iliği daha fazla alyuvar üretecek. Böylelikle kanınızdaki alyuvar sayısı artacaktır arkadaşlar. Yani böyle bir soru çıktığında en son gerçekleşen olay nedir? Alyuvar üretiminin artmasıdır arkadaşlar. Evet. Diğer bir hücre grubumuz akyuvarlardır. Arkadaşlar akyuvarlar unutmuyorsunuz vücut savunmasında görevliydi. Bu al yuvarlar, şey, akyuvarlar içerisinde sizin bileceğiniz sadece lenfositlerdir arkadaşlar. İşte akyuvarlar damar dışına çıkabiliyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Yalancı ayaklar oluşturarak hareket ediyorlar. Yani alyuvarlar gibi pasif hareket değil, aktif hareket edebilen yapılar. Sayıları enfeksiyon durumunda ne yapıyor? Hızla artıyor. Nerede üretilir arkadaşlar? Kırmızı kemik iliğinde üretilir ve lenf düğümlerinde üretilir. Lenf düğümleri neydi? Dalaktı, tümüs beziydi, bademcikti arkadaşlar. Peki akyuvarlar hastalıklarla nasıl savaşıyor? Akyuvarların bazıları ne yapıyor? Fagositoz yapıyor.
Bazıları da ne üretiyor arkadaşlar? Antikor üretiyor. Bunlar al yuvarların hastalıklarla savaşmasını sağlıyor. Şimdi bunlar hem aktif hareket ediyor hem hastalıkla savaşıyor. Bunlar al yuvarlardan farklı olarak çekirdek ve organel taşırlar. Çünkü bölünmeleri gerekiyor bunların. Sayılarını hızla arttırması gerekiyor. Artı yüksek miktarda enerjiye ihtiyaçları var. O zaman devreye ne girecek? Tabii ki mitokondri girecek arkadaşlar. Yani al yuvarların çekirdekleri de mitokondrileri de var arkadaşlar. Ee, çok özür dilerim. Ak yuvarların çekirdekleri de mitokondrileri de var. Ee, ak yuvarlar arkadaşlar enfeksiyon durumunda sayıları arttı. Bunu belirtmiştik. Ayrıyeten hasar görmüş olan dokularda ne yapıyor? Ak yuvarlarınız parçalıyor arkadaşlar. Şimdi dedik ki siz ak yuvarlar içerisinde sadece lenfositleri bileceksiniz arkadaşlar. İki tip lenfosit var. Biri T lenfositi, diğeri B lenfositidir. Şimdi T lenfositi şu görmüş olduğunuz yapı, bu hücresel bağışıklıkta görevli. Yani hastalık etkenine direkt saldırıyor. Örneğin virüse temas ediyor. Virüsün içerisinde çeşitli maddeler enjekte ediyor ve virüsün parçalanmasını sağlıyor, patlamasını sağlıyor arkadaşlar. Bu direkt olarak hücreye temas ettiği için hücresel bağışıklıkta görevli. Ama lenfositler hücreye temas etmiyor. Lenfositlerin yapmış olduğu bağışıklığa da sıvısal bağışıklık diyoruz arkadaşlar. Lenfositler ne üretiyor? Antikor üretiyor. Üretmiş olduğu bu antikorlar bakteriye yapışıyor, bakteriyi çökertiyor. Başka bir akyuvar gelerek bu bakteriyi yok ediyor arkadaşlar. Demek ki akyuvarlardan sadece lenfositleri bileceğiz. Lenfositler de T ve B lenfositleridir. Şunu da unutmayacaksınız. Lenfositler kazanılmış bağışıklıkta görevli. Evet arkadaşlar. Böylelikle akyuvarları da işlemiş olduk. Şimdi geldik kan pulcuklarına, trombositler arkadaşlar. Şimdi burada trombositin görüntüsü var. Buradaki görüntüde sanki renkli ve çekirdekliymiş gibi görünebilir. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Trombositler renksiz ve çekirdeksizdir. Arkadaşlar, trombositler kırmızı kemik iliğinde bulunan büyük hücrelerden kopan parçalardan oluşur. Ve bunların görevi nedir? Kanın pıhtılaşmasını sağlamaktır. Peki kanınız nasıl pıhtılaşıyor arkadaşlar? Bakın, damarınız yırtıldı. Hemen damarda ne salgılanıyor? Tromboplastin salgılanıyor. Buraya biriken trombositler parçalanıyor. Yine trombositlerin parçalanmasıyla ne salgılanıyor? Tromboplastin salgılanıyor.
Tromboplastin artı plazmada bulunan kalsiyum iyonları, K vitaminleri ve çeşitli enzimler inaktif olan protrombini neye dönüştürüyor? Aktif olan trombine dönüştürüyor arkadaşlar. Trombin de inaktif olan fibrinojeni neye dönüştürüyor? Aktif olan fibrine dönüştürüyor. Fibrin de yapısına kan hücrelerini alıyor ve pıhtılaşma gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu pıhtılaşmayı bileceksiniz. Ayrıca pıhtılaşma faktörlerinin ne olduğunu bilin bu konuyla ilgili. Dedik ki tromboplastin nereden salgılanıyordu? Trombositlerin parçalanmasıyla açığa çıkıyordu. Yine damardan salgılanıyordu. Yine plazmadaki kalsiyum iyonu, K vitamini ve çeşitli enzimler ne yapıyor? Pıhtılaşmada görev alan faktörler. Protrombin ve fibrinojen pıhtılaşma faktörleri olup karaciğerde ne yaparlar arkadaşlar? Üretilirler.